Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber Payback 2 oynuyoruz. Payback 2 gerçekten süper bir oyun. Oyunun girişini görüyorsunuz zaten şu an. Şu şarkı, şu intro, şu güzellik gerçekten mükemmel bir oyun. Payback 2 GTA 5'e çok benzeyen harika bir oyun. Bugün sizlerle beraber o oyunu oynuyoruz. İşte karşınızda Payback 2. Hemen geçelim abi. Evet, güzel bir introsu vardı. Intro ile beraber giriş yapmak istedim. Payback 2 dediğim gibi GTA 5'e çok benzeyen güzel bir oyun. Bugün sizlere bu oyunu göstereceğim. Oyun 10 Ekim 2014 yılında çıktı. Yani eski bir oyun fakat mükemmel bir oyun. Yazın internetsiz oynayabileceğiniz veya arkadaşlarınızla online oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Oyunda şöyle Campaign diye bir kısım var. Burada görev falan yapabiliyorsunuz. Burada hikaye modu var. Burada multiplayer var. Bunu bilmiyorum. Bu görev modu işte. Bunda da kendi şehriniz kendi modunuzu yapıyorsunuz abi. Şöyle. Tamam, şehir bu. Mod bu. Tamam. Araba olmasın. Tamam. Yok, bir dakika. Options. Heh, tamam. Buradan mesela 15 düşmanımız var. Kill limit kaç olsun abi? Kill limit 25 olsun. 10 dakika olsun mesela. Her şeyi fullleyelim şöyle. Tüm silahlardan verelim kendimize. Hemen başlayalım isterseniz. Abi uzun zamandır video atamıyordum. Özür dilerim gerçekten, kusura bakmayın. Bu arada mikrofon elim değmesin diye uğraşıyorum. Köydeyim. Normalde Minecraft serisi çekmiştim kuzenimle. Survival bayağı güzel olmuştu. Abi bir dakika, sesi kısalım da. Sakata gelmeyelim. Aynen öyle. Güzel bir seri çekmiştik fakat videolar bilgisayarda kaldı. O yüzden atamayacağım videoları. Evime geri gidince atarım. Şu an köydeyim. Abi başladık, gelme. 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 Heh, keserim seni şöyle. Polisler de bir gelmesi olmuyor ya. Bak polisi vurduk mesela. Abi efektler falan süper bu arada ya. Bazuka atalım mı? Puh. Olmadı. Şöyle atalım. Allah. Gelme. Tarayalım kanka seni. Çok güzel bir oyun gerçekten.
Bu videoya sizden 15 beğeni, 20 beğeni bekliyorum. Lütfen beğeni atın. Allah. Adam Porsche ile bana daldı. Öldük abi. <clears throat> Oyun baya güzel bu arada. Şöyle şunları koyalım. Bunlar otomatik ateş ediyor. Öleceğiz. Ölmeyelim. Lütfen. Gelme. Gelme. Araba çalabiliyoruz oyunda. Bildiğiniz GTA 5 ya. Ya serbest takılma modu da var. Yani şehirde polislerden kaçabiliyorsunuz. Bak mesela ben taksiyi aldım. Kanka yapma. Yapma. Aman aman diyeyim. <coughs> Şöyle abi vuralım. Tamam. Sesim biraz şey oldu. Abi çok adam var ya. Vallahi bir sürü adam var. Allah öldük. Öldük. Şu an öldük ama sıkabiliyoruz. Yandık abi. Yapacak bir şey yok. Aha. Puh. <laughs> Çok güzel ya. Adamları yakalım biraz şunda mesela. Güzel silahlar var. Baya güzel silahlar var. Kanka yakıyorum, ölsene. Aa, adamın üstüne bomba koyabiliyor muyum? Bekle arabaya koyayım. Arabaya koydum, arabayı patlatıyorum. <laughs> Uf abi çok iyi ya. Arabanın üstüne bomba yapıştırdım. Patlattık arabayı, baya güzel. Allah kanka. Sakin. Aman diyeyim. Oyunda birinci şahıs falan da var bu arada. Bekle onu göstereyim hatta. Kamera. Ya pek güzel değil. Aslında güzel lan. Güzel. De oynaması zor oluyor ya. Çok heyecanlı, aksiyonlu oluyor. Allah. Allah. Sıkma. Her tarafımda adam var. Allah. Abi efektleri kapasak mı lan? Ama efektler de güzel yapıyor oyunu ya. Allah. Öldük abi. <laughs> Var mı efektleri kapama? Bekle. Efektleri kapayabiliyor muyuz? Ha illa vardır da neyse. Efektler güzel böyle ya. Oyun baya güzel gerçekten. Şöyle kanka bomba atalım. Adamlara tarayalım biraz lazerle. Of süper ya. Abi güzel bir araba var mı? Kanka bana araba verin ya. Bak peşimden geliyor. Lan yakacak beni. Aa yandım lan. Vallahi yandım ama şunu da öldüreyim de. Tamam güzel. 10 kişiyi daha vurursak kazanıyoruz. Bak beni yakmaya çalışıyor. Bak namussuza bak. Bak ölmedi. Heh öldü şu an. Öldü. Allah kahretsin ben de yandım ya. Yandık vallahi yandık. Aha. Yakalım seni. Güzel. Şunu yaktık abi. Ölsen şöyle bir. Oyunda baya güzel arabalar var. Bak mesela bu. Çoğu arabayı Porsche'den esinlenmişler galiba. Porsche'un böyle modeli var mıydı bilmiyorum da. Güzel bir modeli vardı, onu hatırlıyorum. Lamborghini falan var mesela. Kanka bekle gel lan. Gel üstüne bomba atacağım senin. Al. Patlatıyorum arabayı. Uf abi çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi ya. Evet kazandık bu maçı. Araba sürme modu falan da var abi. Aa, reklam çıktı. Hemen ben orayı açayım.
Tamamdır. Şimdi bir yarış moduna girelim. Arabalar biraz külüstür maalesef. Daha iyi yarış modu da var. Onu da açacağım. Abi şöyle gidelim. Elimizde roket falan var. Bayağı zorlayıcı bir mod bu. Abi şöyle. Bak attım füzeyi. Kanka biz patlayacağız. Ölmeden atalım şunu da. Of oğlum süper. Güzel. Adamlara bir tane koyduk. Şöyle bir tane daha atalım. Tutar mı? Tutmadı hocam. Tutmadı. Patlayacağız. Vallahi patladık. Bu arada bu yeni telefonumda ilk oyun videom. Fark ettiyseniz zaten oyun kasmıyor. Eskiden telefondan oyun videosu çekerken bayağı kasıyordu. Bu video iyi oluyor. Abi şöyle sana bir çarparım. Tamam. Zor ya bu. Bak ya şerefsiz gidiyorum, niye vuruyorsun ya? Neyse tamam. Neyse. Abi şunu atalım şöyle. Sen git. Zikzak çizerek gidelim de patlamayalım. Aman. Aman. Aman aman aman. Bu arabayı kullanmak da çok kolay değil. Oyunun araba mekanikleri güzel bu arada. Ben oynayamıyorum. Yoksa araba mekanikleri bayağı güzel bu oyunun. Büyük ihtimalle 3. Aa yok lan. Daha iyi de olabiliriz. 3. olacağız dedim de. Daha iyi olabiliriz. Hiç belli olmaz. Kanka sen bir git şöyle. Aha. 3, aha birinci bile olabilirim. Ama yapma. Onu yapma. O olmaz. O olmaz be. Hayır ya, takıldık. Kazanamayacağız büyük ihtimalle. Kazanamayacağız gibi. Belli olmaz lan. Ha yok, bu rakip değilmiş. Tamam. Şunu geçersek ikinci. Aa birinci de olabilirdim ya. Neyse bitti artık. Evet bitti. Üçüncü olduk. Ben bir tane daha araba yarışı açayım hemen. Abi şimdi bu arabalar güzel. Bak tam yarış arabası böyle, hemen başladık. Şöyle uçalım şu rampadan. Bomba atabiliyoruz. Bomba atın, molotof atın. Kaskımı geri ver. Şöyle abi gidelim. Bombamı attım ben. Aa atamadım. Bombayı tamam şimdi attım. Biraz arkama doğru atmaya çalışıyorum adamlar ölsün diye. Tamamdır. Şöyle devam. Biraz öne doğru. Bak adamları öldürüyoruz. Solda görüyorsunuz. Adamları öldürüyoruz. Bu arada ben bu modda birinci olamadım. Biraz zorluyor. Abi bu arada baskın yiyebiliriz. Kusura bakmayın. Baskın yiyebiliriz her an. Annem gelebilir. Ben odama geçeyim de. Tamam şuradan devam edelim hemen. Gidiyor. Allah patladık. Patladık. Yapma yapma. Aa düştük aşağı. Düştük. Kötü oldu.
Şöyle şuradan bir uçalım. Çok güzel. Düşme. Çok güzel. Şuraya bombamız var. Allah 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 Allah, çok güzel. İyi tutunduk. <clears throat> Dediğim gibi araba süremiyorum ben bu oyunda fazla. Aa lan. Kaçıncı olacağım? Aa, üçüncü oldum. Güzel. İlk üçe girdik. Güzeldi. Şimdi sizlere ben şey modunu göstereceğim. Şehirde ya şehri mahvedeceğiz. Şehri birbirine karıştıracağız. Evet, şu anda yer değiştirdim. Yukarı eve geldim. Aşağı evde anneannemler bağırıyor. <laughs> O yüzden buraya gelmek zorunda kaldım. Şu anda serbest takılma moduna girdim. Yani şehirde polisleri peşimize takmayı çalışacağız. Normalde oyunda bak şu sarı şey var ya. Oraya gidip telefondan görev almamız gerekiyor. Ben görev almayacağım. Direkt polisleri kızdırıp savaşa gireceğim ben. Abi şu araba değil de. Aslında bunu alabiliriz lan. Versene kanka şunu. Tamam, araba çalalım abi. Güzel bir araba lazım bize. Ha, polis arabası çalabiliriz mesela. Değil mi? Ya da patlatabiliriz bunu direkt. Of, süper, tamam. Abi polisler geliyor şu anda. Bak. Aha, ne yapacağımı biliyorum ben. Bak şimdi. Şu bombayı koyduk ya. Polis gelsin. Gel. Pat. Uf oğlum süper ya. Aa, indi arabadan, vurduk. Güzel. Tamam. Polis arabasını çalsak mı? Patlayacak gibi ama. Alalım ya. Allah. Şuradan bastıralım abi. Ya da dönsek mi buradan? Bombayı attım, kaçtım. Bir tane de şuraya bomba atalım. Patlıyor. Patlıyor. Allah. Abi bir Lamborghini bulsak güzel olacak da Lamborghini yok ya. Oyundaki en güzel araba. Onu bulmak istiyorum size göstermek için. Kanka sizi bir vuralım ya. Canım sıkıldı. <coughs> Şöyle vuralım kanka. Gel. Oo. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah, öleceğiz. 5 yıldız mı olduk? Aa, 5 yıldız olduk. Bu oyunda 6 yıldız var. Bak şimdi bu arabanın çok güzel bir özelliği var. Bir kaçalım da. Kaç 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 kaç. Bak şimdi. Şuraya bir saklanalım abi, tamam mı? Saklandım buraya. Polis şurada. Polisin yanına gidiyorum. Selamun aleyküm. Patlıyorum şöyle. Bomba gibi patladım. Şöyle şurayı vuralım. Tamam. Araba yok ya. Allah Allah.
Arabayı bulsak güzel olacaktı. Neyse, polislere sıkmaya devam edelim. Bazukamız var. SWAT'a şöyle bir pat. Aa, tutmadı. Aa oğlum, kolsuzum lan ben. Aa tuttu, tam tuttu tuttu. Tuttu da. Kanka bırak peşimi. Bırak. Bırak. Allah, öldük. Vallahi öldük. Yakalandık. Tamam, güzel. Devam ediyor. Olsun. Yakalandık ama. Ölmedim. Ayaktayım. Aha. Vallahi Lamborghini'yi buldum. Vallahi billahi buldum. Abi bu araba bak. Oğlum süper bir şey bu ya. Harika bir şey bu ya. Şu hıza bakar mısın? Of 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 of. Hıza bak hıza. Maşallah Allah. Çok hızlı baya. Bu araba en güzeli bak. Bu araba oyundaki en güzel araba. Allah. Neyse abi, polisleri biraz sinirlendirelim de. Polisleri bir sinirlendirelim. Of. <laughs> Aha, öldüm lan. Kanka sana bir atayım. Aa, polisi öldürdüm lan. Aa öldü, tamam öldü. <laughs> Normal insan sandım ben onu ama polismiş. Neyse. Gelsin polisler. Başka polis yok mu ya? Polis arabası da güzel ha. Polis arabası baya... Oy, Lamborghini. Lamborghini bir de siyah güzel. Kırmızısı baya güzel oluyor bunun. Abi şu hıza bak ya. Ki tamamen hızlanmadım şu an. Şöyle önümüz boşluk mu? Bas kral. Bas. Aa bas mesela burada. Lan Allah. Kıyıdan kıyıya atladık. Allah. <laughs> Abi aman aman ölmeyelim. İnsan var mı burada? Var. Öldürelim abi. Kanka ben size bir vurayım ya. Aa polis orada var bir tane. Neyse ben şuna bir saldırayım. Tamam. Güzel. Gel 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 gel. Bak şimdi bombayı sana yapıştıracağım, tamam mı? Bombayı sana şöyle yapıştıracağım. Patlatacağım sizi. Uf süper ya. O kadar güzel bir his ki. Şu bombayı bak şöyle yapıştırıp, tamam mı? Kanka beni bir sal da. Bombayı yapıştıramamışım. Sana yapıştırırım diyeceğim. Öleceğiz şimdi. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Allah. Aşağı düştük ya. <laughs> Aşağı düştük. Yakalandık. Aa. Polis geldi abi. Bak şimdi polise yapacağım şeyi izle. Gel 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 gel. Drift atıyor manyak ya. Heh, bak şimdi bak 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 bak. Boom. Oğlum süper bir his. Şöyle seni de patlatalım. Patlatamadım. Şöyle patlatalım. Of. Of of of.
Çok iyi ya. Kimse var mı buralarda? Neyse araba patlatalım. Aa bekle bekle, otobüse şöyle. Bekle, otobüse ilk şöyle bir sıkalım. Şunu takalım. Otobüs bas kanka. Bas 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 bas. Öldü mü lan? Ölmedi. Of oğlum süper. Vallahi süper, billahi süper ya. Aha. Hayır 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 hayır. Allah. Allah öldük ya. Şerefsiz. Öyle bir vurdu ki. Otobüste patlama. Boom. Abi birazcık daha oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Çok uzun olmasın istiyorum. Kanka. Oo, o ne lan? Ay. Manyak iyi bak. Allah. Pardon. Pardon. <laughs> Oğlum polisler bizi öldüremez lan bununla. Aşağı düşmeyelim de. Of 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 of. Şu arabayı patlatalım. Belki polis gelir bize. Lamborghini. Lamborghini. Ver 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 ver. Kaçma lan. Kaçma. Ha kırmızıda dur. Aferin. Aferin. Of, kırmızı Lamborghini. Kurban olurum şu güzelliğe bak. Oyundaki ismi Lamborghini değil ama yani Lamborghini'nin bir modeliydi bu. Hangisiydi? Neyse Lamborghini işte ya. Burada ne görev varmış bakalım bir. Ha tamam, bize görev verdi. Yani görev verdi de görevin amacı ne, ben onu anlayamadım. Neyse görevi boş verdi. Şöyle seni patlatayım. Of. Of of of. Aa öldüm. Aa kendim patlattım lan. Boom. Polis nerede? Polis. Polis. Amerikan polisi. Neredesin lan? Boom. Oğlum süper. Ya ben sürekli süper diyorum. Ama ya yaşamanız lazım. Bu oyunu indirmeniz lazım ya. Gerçekten bu oyunu indirmeniz lazım. Şöyle sana bir tane koyalım. Of of. Patladı. Süper. Var mı başka polis? Gel gel. Allah atamadım. Gel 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 gel. Üstüme geliyorsun ha. Üstüme geliyorsun ha. Heh, şöyle patlarsın. Şurada bir tane polis var. Şunu da hemen şöyle gel kanka. Gel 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 gel. Bak bak bak. Merhaba.
Oo. Tamam. Aa, SWAT var. Eyvah eyvah. Ölmeyelim. Öldürelim. Gel. Yapıştırdım. Patladı mı? Aa, kendimi patlattım. Ne yaptım? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bence süper bir video oldu. Sizlerle beraber Payback 2 oynadık. Gerçekten çok güzel bir oyun. İndirmenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi güzel eğlenceli modlar var. Şöyle, şu an Ferrari'deyim. Araba sürmesi bile çok eğlenceli. Kesinlikle indirin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Allah çarptı bana. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda Discord linki var. Oradan Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir uçalım da videoyu kapayalım öyle.